Herkese merhaba sayın yurttaşlarım. Merkez Bankası'nın özelleştirme ile alakalı ekonomi doktrinlerinden bahsetmek istiyorum. Enflasyonla mücadele ve fiyat istikrarını sağlamak bir ulusun ortak görevidir. Bu mücadele kapsamında öncelikle yurttaşların enflasyona yol açan hükümet politikalarına dur demesi gerekmektedir. Amacı enflasyonla mücadele olan kurumların başında gelen Merkez Bankası tamamıyla özelleştirilmelidir. Bunu ben demiyorum. Parti ideolojimizin temeli olan bu doktrin şahsıma ait değildir. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. on bir Haziran bin dokuz yüz otuz tarih ve bin yedi yüz on beş sayılı Merkez Bankası'nın kurulması yönelik kanun ile özel bir banka olarak tedrici bir şekilde kurulmuş, hükümet veya ona bağlı kuruluşların yüzde on beşten fazla ortağı olamayacağı yirmi altıncı maddesiyle hükme bağlanmıştır. Peki neden? Atatürk neden böyle bir gereklilik hissetmiştir? Belki de kanunun bu maddesi daha meclise oylamaya geçilmezden çok önce Ulu Önder'in derin tecrübe ve emeği olduğunu görüyoruz. Gerek Osmanlı Devleti'ndeki memuriyet görevinde, gerekse Genç Cumhuriyet'in ilerici atılım hamlelerinin öncüsü olarak dönemin başbakanı olan İsmet İnönü'nün parasal genişlemeyi finansal araçlar gibi görüp Osmanlı Devleti gibi geçmişte yaptığı finansal kaynak yaratma düşüncesinin etkili olduğunu düşünüyordu. Peki Atatürk'ü bu düşünceye iten neydi? Bu konuda Atatürk'ün Türk milletinin çıkar ve menfaatleri mevzu bahis olunca İsmet Paşa'ya bile güvenmediğini anlamaktayız. Zira İsmet Paşa'nın konuyla alakalı şöyle bir anısını sizle paylaşmak istiyorum. iki bin yılında Mustafa Ayan tarafından kaleme alınan Atatürk'ün Ekonomi Politikaları kitabının otuz yedinci sayfasında İsmet İnönü şöyle bir anısını bizlere aktarmaktadır. Hükümet olarak yılda iki kez ödeme yapamayacak duruma düştüğümüz olurdu. Gider konuşurdum. Birkaç milyon liralık emisyonun bizi ferahlatacağını anlatmaya çalışırdım. Bir defa bile evet dedirtemedim. Para basmak ister. Halktan alın terini almak ister. bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında başbakanlık görevini icra eden İsmet İnönü, Atatürk bu düşüncelerini defaten dile getirdiği için Merkez Bankası'nı mutlaka millileştirmesi gerektiğini biliyordu. Peki neden? İsmet İnönü bu anısı ile parasal genişlemeyi bir gelir kalemi olarak gördüğünün kanıtıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün ise gelecekte teşebbüs edeceği Merkez Bankası'nın hükümetlerce ele geçirilmesini önlemek ve bu teşebbüsün daima milli kalmasını sağlayacak bu kanunun meclisten geçmesi gerekiyordu.
Hükümetler bazen cehaletten, bazen mecburiyetten bu gaflet içine düşebilirdi. Toplum inşa etmek için ekonomi, güçlü ekonomi gerekmektedir. Halk alın terini, emeğinin karşılığını korumak için hükümet ile köşe kapmaca oynamamalıdır. Özetle diyebiliriz ki enflasyon bir ulusun kaderi değildir. Enflasyon ile mücadele bir ulusun ortak görevidir. Bu görevi icra ederken parasal genişleme, enflasyon yaratma yeteneği söz konusu olduğunda hükümet ya da halk için dahi olsa paranın vade değeri her iki taraf için de eşit olmalıdır. İstisna kapsamında olacak firmalar olacaktır. Arz eksikliğini gidermek için sektör öncülerine veya stratejik öneme haiz kurumlar hariç olabilir. Türk lirası Türk ulusunun ekonomik bayrağıdır. Bu bayrak hükümetlerin elinde ise bu bir finansal intihardır. Türk lirası banknotların tanzim ve ihracı görevi icra eden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Atatürk döneminde olduğu gibi tamamıyla özelleştirilmelidir. Aksi takdirde ulusal ekonomimizin bayrağı olan Türk lirası finansal borçlanma araçları ile idame ettirilecektir. Halbuki enflasyon yaratma yeteneği olmayan kurumlar haricinde paranın tanzim ve ihracında paranın maliyeti olan faiz, ihtiyaçların giderilmesinde hükümet veya halk olsun eşit olmalıdır. Türkiye İstatistik Kurumu mutfak masraflarının çoğunlukta olduğu çekirdek enflasyonu belirlerken faizin belirlenmesi amacıyla enflasyon oranının gerçek bir şekilde belirlenmiş olması gerekmektedir. Ve bu görevi icra ederken Merkez Bankası'nın bir iştirakı olması gerekmektedir. Hükümete bağlı olan bir kurum olmamalıdır. Yapılacak olan bellidir. Ulu Önder'in izinden Türkiye Cumhuriyeti'nin fabrika ayarlarına geri dönmesi gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tamamıyla özelleştirilmelidir. Hükümetin avans ve borçlanma araçlarında baştan belirlenmiş bir limiti olmalıdır. Aksi takdirde enflasyon milletimizin kaderi olacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim sayın yurttaşlarım.